Der bil o aşktır ki hep ağlatıyor. Bu resimler için geldim. Atatürk oturmuş sandalyede, İsmet İnönü ayakta ve Sayın Sait Miskini, Sadık Miskini ve büyük ustalarımızın resimleri, hepsine Allah Teala gani gani rahmet eylesin. Sağlara da sağlıklı sıhhat versin. Üstün başarılar nasip etsin görevinde. Der bil o aşktır ki hep ağlatıyor. Yürekten tutuşan, kalpten seviyor. Gönülden sevenler içten yanıyor. Ruh zikir ettikçe, huzur buldukça, der bil o aşktır ki hep ağlatıyor. Kabe'nin aşkına kalpler çarpıyor. Derinlerden, candan Hakk'ı anıyor. Kudretin kaderi, yüce kalemi, der bil o aşktır ki hep ağlatıyor. Gökçeoğlu Hakk'a sev yalvarıyor. Hesaplar mahşerde sorgulanıyor. Arzu dileklerim onadır derim. Der bil o aşktır ki hep ağlatıyor. Bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun.